Güzel İzmir'in yaz akşamları yine şenlendi. Çim konserlerinin bu yılki serisi efsane grup Yeni Türkü ile renkli başladı. Tarihi Hava Gazı Fabrikası'nın bahçesinde düzenlenen konserde Yeni Türkü'nün bir döneme damgasını vuran şarkıları İzmirlileri maziye götürdü. İzmirlilerin ise keyfine diyecek yoktu.
Yeni Türk'ün her zaman şarkılarını dinliyorduk zaten. Bu konserle daha da mutlu olduk. Eskiyi yaşadık. Çok teşekkürler.
Çok şık bir konserde birlikteyiz. E, bu organizasyonu gerçekleştirenlere çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü çok hoş bir zaman geçiyorum. Oğlum, arkadaşlarım, eşim, ablam hep beraber buradayız.
Hayatımda ilk defa Yeni Türkü konserine katılıyorum. Yaşım itibariyle daha gencim ama mükemmel bir konser. Devamını bekliyoruz.
Kaçırdık diyenler üzülmeyin. Konserler zinciri altı Haziran'daki İzmirli müzisyen Evrim Özkaynak'la devam edecek.